sekizinci City Expo Antalya Şehircilik ve Teknolojileri Fuarı geçtiğimiz hafta yoğun bir katılımla gerçekleşti. Belediyeciliği güncel teknolojilerle buluşturmayı hedefleyen fuarda dikkat çeken standlar arasında iki A Mühendislik firması da vardı.
Türkiye Belediyeler Birliği'nin desteği ve Akdeniz Belediyeler Birliği Koordinatörlüğü'nde düzenlenen City Expo Antalya Şehircilik ve Teknolojileri Fuarı'nda dış mekan aydınlatma ve kent mobilyaları konusunda faaliyet sürdüren iki A Mühendislik firmasının standındayız.
iki bin on iki yılında kuruldu. Yaklaşık altı yıl oldu. Ee, aydınlat, dış mekan aydınlatma ve kent mobilyaları üzerine çalışıyoruz. Dekoratif aydınlatmalar ve modern aydınlatmalar üzerine e, hizmet veriyoruz sektörel olarak. E, artı e, müşterinin özel talepleri doğrultusunda özel tasarımlar yapabiliyoruz. Proje ağırlıklı çalışıyoruz. Belediyelere özel tasarımlar da yapabiliriz. Aynı zamanda bize gelen projelere özel tasarımlar yapıyoruz. Uygulamalarını yapıyoruz. Tasarım ekibimiz bu konuda çok kuvvetli. Bizim e, artımız bu diğer firmalardan. Ağırlıkta Türkmenistan ve Azerbaycan ağırlıkta şu an e, elimizdeki siparişler. Ama e, Arap dünyasına da açılmaya çalışıyoruz. Tamamen milliyiz. Biz tamamen kendi üretim yapıyoruz. E, dışarıdan herhangi bir e, malzeme tedarik etmiyoruz. Malzeme ham olarak giriyor, ürün olarak çıkıyor. Tamamen yerli üretim. E, hedefimiz zaten e, ithalatın önüne geçebilmek. Firma e, prensibimiz takip eden değil, takip edilen olmak.
Ekovitrin Medya Grubu. Bağımsız medyanın gücü.